Son gelen yağışlar olmasa tarımsal kuraklığın başladığı anlamına gelirdi. Bu da çiftçi ve üretim yapan kişiler adına üzücü bir durum olurdu. Aynı zamanda tüketici adına da üzücü bir durum olurdu. Çünkü gıda zincirinin kırıldığı bu dönemde gerçekten son yağışlar çiftçinin ve üreticinin yüzünü güldürmüş durumda. iki bin on sekiz yılından bu tarafa suyun azlığını hissediyoruz. Zaman zaman da barajı normalinden önce kapattığımız dönemler oldu. Fakat bu sene daha da erken kapatacağımız anlamına gelmektedir. Sadece son yağışların barajlardaki doluluk seviyesini etkilemesinden ziyade bara-, e, barajların geç açılmasına, yani şu dönemde açılma hazırlıkları yapıyor olmamız lazımdı. Fakat yağışları güzel aldığımızdan dolayı bir on beş yirmi gün daha bir gecikme bekliyoruz. Son yağmurlarla beraber yüzde üç dört bir ilerleme var. Bizde o kadar hissedilmese de ilimizdeki diğer barajlarda biraz daha fazla. Tamamen yeterli diyemeyiz. Zaten göletin durumu ortada. Ee, ama son yağışlar ilaç olmuştur. En azından arpa, buğday gibi ürünlerde, erken sulanması gereken ürünlerde sulamayı geciktirdiğinden dolayı ilaç olmuştur.
Nisan ayında bir donumuz oldu. Ondan dolayı ekinlerimiz işte biraz uçları sararma oldu. Ama yağmurlarımızın güzel olması sebebiyle şu anda ekinlerimiz çok güzel. Ee, İnşallah Allah sonuna erdirir. Ee, Nisan'da biraz daha yağmurlarımız olduktan sonra Mayıs'ta da överse işte çok güzel mahsullerimiz olacak yani. Ve inşallah e, böyle hafta aralarında yağarsa on günde bir çok güzel olur. Daha da verim çok güzel olur yani inşallah. Ne gösterir? Biraz daha yağışlarımız olduğu zaman inşallah e, yazlık, yazında güzel olursa dört yüz beş yüz kilogram buğday ve arpa bekliyoruz yani. on on beş gün sonra mısır ekimimiz, ayçiçek ekimimiz, pancar ekimimiz olacak. Tabii onlara da biraz daha yağış olursa çıkmaları daha güzel olur. İnşallah çift, tüm çiftçimize hayırlısı olur.
Nisan ayında olan bir donumuz oldu ilk haftasında. Ekinlerimizin uçlarını sararttı ama yağmurlarımızın bol olması nedeniyle inşallah bunu atmak üzere şu anda ekinlerimiz.